Merhabalar. Durduk yerde cebinizden fazla fazla paralar çıktığı oldu mu hiç? Mutlaka olmuştur. Evrene olan borcumuzu ödüyoruz.
Hakkımız olmadığı halde hak iddia ettiğimiz, birilerinin hakkından sahip olduğumuz kazançlar fazlasıyla mutlaka bizden çıkacaktır.
Evren, hak etmediğimiz ölçüde cebimize, ruhumuza, hayatımıza giren her şeyi bizden geri alır. Dua edelim ki fazlasıyla çıkmasın. Dua edelim ki evlatlarımızdan çıkmasın. Bir kısmımızın durduk yerde yaptığı harcamalar, hiç beklemeden çıkan masraflar atalarımızın karmasından gelebiliyor. Dua edelim ki bu sadece cebimizden çıkmış olsun. Dua edelim ki canımızdan, sağlığımızdan, kursağımızdan çıkmasın. Evren canımızı ona olan borcumuzu ödemeden almıyor dostlar. Bunun için borçlu kalmamaya, hak etmediğimiz herhangi bir şeyi hayatımıza sokmamaya çalışalım. Bu dünyada hepimiz karmalarımızı yaşıyoruz ve maalesef ne yazık ki atalarımızdan gelen karmaları da yaşıyoruz.
Bu demek oluyor ki bizler de yarınlarımızın, çocuklarımızın karmalarını başlatıyoruz. Ata eder, evlat öder buradan geliyor dostlar. Bugünkü bizim hatalarımız yarınlarımızdan, evlatlarımızdan çıkmasın.
Maddi anlamdaki karmalarımızı temizlemek istiyorsak var olan borçlarımızın hepsini ödemeliyiz. Hak etmediğimiz halde cebimize giren paraların hesabını vermeliyiz. Ve ayrıca yardıma ihtiyacı olan insanların hacetlerini görmeliyiz. Ne kadar zorlanarak, elimiz titreyerek ihtiyacı olan birine yardım edersek, o miktarda paranın cebimize girdiği yahut başka bir yerden daha büyük miktarlarda bereketin hayatımıza girdiğini mutlaka görürüz dostlar. Borçlarınızı ödeyin, yardıma ihtiyacı olanlara yardım elinizi uzatın. Bir sadaka bin musibeti engeller der atalarımız. Duymuşsunuzdur mutlaka. Evet, öyledir. Kaç kişilerin yüzünü güldürürsek o kadar çok yüzümüz güler. Kaç kişilerin canını yakarsak o kadar çok canımız yanar. Bu dünya böyle bir dünya. Verdiğimizin fazlasını alırız. Mutluluk, sevinç, güzellik, bereket veriyorsak fazlasını alırız. Acı, hüzün, negatif olan ne veriyorsak yine fazlası bize geri döner. Evren boşlukları sevmez. Karmalarımızı temizlemek için de hak etmediğimize göz ve el uzatmayacağımız gibi, başkalarını mutsuz edecek kazançları hayatımıza sokmayacağımız gibi, karşımıza ve doğaya ve evrene mutluluk verecek adımlar atmalıyız. Hep bereketle, sağlıkla, hak ettiğimiz yüzümüzün güldüğü ölçüde güzel, mutlu, bereketli hayatlarımız olsun. Hoşça kalın.